İnsanın yüreğinden, gönlünden ne varsa alıp götürüyor. İnsanı başka alemlere götürüyor. Geçen cumadan beri yerde miyim, gökte miyim karar veremiyorum. Sanki çok önemli kararlar aşamasındayım gibi geliyor. Engin abinin ölümünden sonra Allah gani gani rahmet eylesin. Bugün de Fatih Çekirge'nin bir yazısı vardı. Etkileyici. Birçok insana faydası olduğu gibi Fatih Çekirge'nin annesine de tedavi sürecinde çok yardımcı olmuş. Kendimi sorgulamaya başladım. Mesleğimi sorgulamaya başladım. Asla, asla ve gata ölümden korktuğumuza değil. Fakat bu kadar sorumsuz insanın günahını niye biz çekmek zorundayız? Adam karı koca maske takmıyor. Polis gelip de uyarınca olay çıkartıyor. Engin abinin o ya da bu sebepten ölümüne sebep olan adam ortalarda geziyor. Ve o adam koronavirüs sebebiyle serviste yatarken kantine sigara kaçağı yapan bir adam. Bu kadar sorumsuz, bu kadar kötü, bu kadar ahlaksız bir davranış olamaz. Maalesef doktorluğu yapıp yapmama konusunda bile ciddi bir karar vermem gerekiyor. Belki bugün, belki yarın İzmir'e ya kendim gideceğim, orada bir faydam olursa diye, ya da bir takım yardımlar ulaştıracağım. Eğer kendim gidersem o yol bana düşünmek için bir fırsat verecek diye düşünüyorum.
Olup soksa dokuz kavim taşa tutsa, yiğidi çökertmez kalır.
İnsana insan olarak değer veren,
Bir gözünle baksa, bir gönül gözüyle baksa, yiğidi gül ağlatır.
demokrasinin herkes için eşit yaşandığı bir ülke var mıdır dünyada bilmiyorum ama bakacağım. Üzgünüm, üzgünüm. Baştan beri hep uyardım, hep uyardım, hep uyardım, hep uyardım. <clears throat> Fakat herkes bir oyun havası çaldı ve o oyun havasında devam etti. Herkes kendi havasından çaldı. Kimse ne ciddi bir tedbir aldı, ne ciddi bir tedbir aldı, ne insanlar kurallara uydu. Bir de kurallara uyan TP 8027'de, 34 TP 8027'de şu anda makas atıyor. Yazık. İnsanlar şeyinde bu düzen bozucular hiç değişmeyecek. Hiç değişmeyecek. Azıcık eline o ucundan ya da bu ucundan makam mevki geçen ya da işte siyasi iktidardaki partiye yakın olan, belediye başkanının baldızı olan insanlar karşısındaki insan aleni olarak diyor ki ayaklarımı yalardın. Senin yalama hevesin olabilir ama insanların, namuslu insanların kimsenin ayaklarını yalama gibi bir durumu olamaz. <clears throat> Ne oldu? Burhan Kuzu da vefat etti gitti. Vefat etti gitti. Koronadan vefat etti gitti. <clears throat> Diyordu ki <clears throat> korona diye bir şey yok. Aynen öyle demiş. Korona diye bir şey yok. İnsanlar azgınlık hastalığı yaşıyor. Amel azgın oluyorlar demiş. <clears throat> Hiçbir zaman için koronanın gidişatı yetkililerin eline bırakılmadı.
Ve şu anda tam bir korona patlaması yaşıyoruz. Burada <clears throat> kim kurtulur, kim kurtulmaz bilmiyorum. Ben kendi şahsi düşüncem, bana bulaşırsa ben kurtulamam. Çünkü zaten böbreklerim iyi çalışmıyor. Karaciğerimde sıkıntı var. Benim kurtulma şansım çok düşük. Kendimden vazgeçtim. Çocuğumun alerjisi var. Ona bulaşırsa onun kurtulma şansı belki az. Ve bu şımarık insanlar artık tahammül edemiyorum. Bir yerden patlayacak. Bu doktorlar bu haksızlıklara bir yerde karşı koyma ihtiyacı hissedecekler. <clears throat> Biz kaybediyoruz biz. Biz. İnsanlarda tedbir almadı deyince bu sefer <clears throat> havayolu şirketleri tedbir almadı. Diyanet, Sağlık Bakanlığı umrecilere tedbir almadı dediği zaman bu sefer sen suçlu oluyorsun. Bu ülkede öleceksin ama sesini çıkartmayacaksın. Bu ülkede tecavüze uğrayacaksın ama sesini çıkartmayacaksın. Hele bir kere olmuşsa hiç sesini çıkartmayacaksın. Bir kereden bir şey olmaz çünkü.
Giresun'un içinde gezerim yali yali. Giresun'un içinde gezerim yali yali. Feridemi
Hele bir de badelenmişsen, ki badelenmeye ihtiyacım varmış böyle şey atlamak için, level atlamak için. O zaman hiç ses çıkartmayacaksın. Çünkü level badelenmeye ihtiyacım varmış. Dinde derviş olmak için badelenmen gerekiyormuş. Sapıklar bunu söylüyor. Sapıklar bunu söylüyor. Erkek çocukla olan ilişkiye badeleme deniyormuş. Bir şey söyleyeceğim. Lan terekenizi bilmem ne yapayım ya.
İslamiyet'i sahabe döneminde gibi yaşamayı hepimize nasip et ya Rabbi. Nasip et ya Rabbi. Çünkü aklı çekirdek kabuğuna sığanlar bugün ülkede akıl dağıtmaya çalışıyorlar. Bize yardım et ya Rabbi. Bize yardım et, bize doğru yolu göster. <clears throat> Dünyamızı mahveden insanların ahiretimizde mahvetmelerine izin verme. Bizi onlara karşı küfürbaz, bizi onlara karşı isyan moduna geçirme ya Rabbi.